Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Ben ee, ben Pro Efsane. Sizinle beraber yeni hayatta kalma oynuyorum. Hayatta kalma yerde buradaki eski kanalımı oynayabilirdik ama maalesef daha henüz açmıyor. Ama yakında açacakmış. Biraz hayatta kalma oynayalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Eee Sizinle beraber video çekiyorum ve perfect aldık. Arkadaşlar hayat nasıl gidiyor? İyi misiniz? Nasılsınız? Ee, karnenizde ne aldınız? Ben teşekkür aldım arkadaşlar. Siz ne aldınız? Yorumlara yazabilirsiniz. Bazı YouTuber'lar oyuna para yatırıyor. Ama mesela benim bir tane kardeşim var, Huawei e, nokta dokuz diye. E, onda dört tane kromatiğim var. Daha bin yirmi beş kupayı. bin yirmi beş kupa olmama rağmen dört tane kromatiğim var. Hadi bakalım. Sizde hiç Leon ya da Crow çıktı mı? Benim en çok istediğim Crow karakter Crow'dur. Yakında Brawl Stars videoları gelecek ama beş beş like gelebilir. Bu arada yıldız yıldız şey sistemi yapıyor. Yine böyle göreceğiz. Evet. Evet, evet, evet. Evet, evet. Hayır ya. Olmaz. yirmi dördüncü seviyede Shadow Warrior üçte Gölge ile kapışıyoruz. Bunun haberini vermek için bu videoyu çekiyorum Gölge ile beraber. Ee, benim bir tane arkadaşımın kanalı var. Ona gidip abone olabilirsiniz. İsmi Berkay Güngör. Çok abone değil. O da içerikli videolar atıyor. Mesela Squid Game atıyor. Roblox atıyor. yüz yirmi tane Roblox almış. Roblox almış. Ben de almayı düşünüyorum ama benim param yetmiyor.
Verelim. Şuna iptal diyelim. Tamam diyelim şuna da. Ee, unutma diyor. <laughs> Ailemize her zaman dönebilirsin. Yalnızca tutunmaya bak. Güneş bir kez daha parlayacak diyor. Bunu böyle yaparsak biliyoruz zaten. Ee, bunlar da Lynx'le tekrar kapışabiliriz diyor. Ee, bunlar da yine Lynx'le kapışabiliriz falan diyor. Ekipmanlara girelim. Ee, burada da turnuva yapabiliriz. Turnuva, turnuva uygunlar. Turnuva yapıp videomuzu kapatalım. Çünkü e, dört dakika oldu video. YouTube'a on iki dakika ya da fazla on dakika olursa video yetişmiyor. Mesela on beş dakikalık bir video attım. Bolo e, pazar çılgınlığı videosunu attım yüz dakikalık. Onun videosuna gidip izleyebilirsiniz. O kanalda sabit. Bu arada arkadaşlar bu adam benim canımı sıkıyor. İşte bu. İşte bu. Yakında e, Brawl Stars videoları gelecek. Eğer geç kalıp gelirsiniz. Şimdi benim ne kadar pro olduğumu izleyin. Arkadaşlar e, dokuz yüz elli bir kupada bakın dokuz yüz, altı yüz ya da yedi yüz kupalarda bana Frank, Gale, Colette çıktı. Frank, Gale, Colette'den de çıktı. Ee, e, daha çıkacak, daha bir sürü şey çıkacak derken bu beni aldı. Hemen bunu alacağım şimdi. Hmm. Bugün yeraltı videosu gelecek yani yarın. Yarın. Her, her saat beşe otuz geçe e, yeraltı videosu gelecek. beşe otuz geçe işte. Arada sırada atıyorum işte. Derken canımız gitti. O zaman arkadaşlar yavaştan bir videomuzun daha sonuna gelelim. Ee, eğer video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Diyerekten e, videomuzun sonuna geliyoruz. Ee, sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bye.